Kıymetli Beyin Bros, yepyeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle 4.2.0 güncellemesini inceleyeceğiz. Abi güncelleme biliyorsunuz 31'inde geldi ve saat 6.30 civarı başladı. Herhalde daha aktif şu an 7.5 saat. Yani açıldı mı bilmiyorum oyun. Bakmadım açıkçası. Direkt patch notlarını sizlerle paylaşmak için videoyu açtım. Başladım incelemeye. Hepsini sizlerle beraber ilk defa göreceğim. Okumadım çünkü okumaya zaman kaybetmek istemedim. Bakalım neler olmuş. Yılbaşı teması kaldırıldı diyor. Kaldırılmış evet ama hala şu gitmemiş siteden. Bu da gidecektir muhtemelen. Level 55-59 arası görev tecrübe puanları artırıldı. Level kasanlar için, level için sızlananlar oluyordu bazen. Yani zorlananlar oluyordu. Onlara yaramış diyebiliriz. Her neyse. Bunlar önemlidir. Benim için aradığım güncellemeler daha aşağılarda muhtemelen. Blood Spiller yaratığının sağlığı 4x olarak güncellenmiş. Ağırbat Essence görev eşyası tüm parti üyelerine düşecek şekilde güncellenmiş. Sırayla geliyordu biliyorsunuz. Death Valley'deki Overlord isimli boss yaratığının sağlık puanı 5x olarak yükseltilmiş ve drop oranları artırılmış buna istinaden. Death Valley'deki Nayat ve Chupapat isimli boss yaratıklarının drop oranları artırılmış. Boss kovalayanlar için güzel bir haber. Bu Hadar ve Haggard haritalarında bulunan Black Mummy, Vampiric Bat, Lizardman, Stinger yaratıklarının Ancient Weapon dropları düşük oranda artırıldı. Bak bunu ticket olarak da atmıştık. Canlı yayında da söylemiştik. Droplar değiştirilirse az ya da çok oranda bir şekilde bilgisi verilsin diye. Tam dediğimiz gibi olmuş, düşük oranda veya işte yüksek oranda. Güzel bir şey bu. Bu bilgilerin gelmesi, düşürüldüğünde de verilmesi temennisiyle yönetici ekibe teşekkürlerimizi sunalım abi. Çünkü bunun olması gerekiyor. Düşüş, artış hepsini düşük oranda da olsa veya yüksek oranda da olsa sayısal veri vermeksizin düzenleme yapıldığını bile söyleseler yeterli bize. Biz de bilerek en azından ona göre adım atmış oluruz. Bazı silahlardaki parlama sorunu düzeltildi diyor. Bunlardan biliyorsunuz Gunner Saber artı 6 yanmıyordu. Overseer'dı bir de zannedersem yanmıyordu. Bunlar çözüldü. Unique artı 6, Rare 7, Epic 7 kalite eşyaların parlama efektleri düzenlenmiş. Yenileri eklenmiş. Bakalım nasıl olmuş. Bunu oyuna girince göreceğiz. Bugün yayındayız. Yayında göreceksiniz. Aslında her gece 11 gibi yayındayız. Siz de dahil olabilirsiniz. Büyük inceleme asıl orada yapacağız. Ruby Axe eşyasının ismi artık değiştirilmiş. Hell Reaver olmuş ve Axe değil artık Spear Polearm kategorisine girmiş. Her seviyedeki hasar değeri 2 artırılmış. Yani Ruby Axe bufflanması gereken bir eşya mıydı bilmiyorum. Kullanılan bir eşya mıydı bilmiyorum. Warrior eşyası, bakalım ne olacak hep beraber göreceğiz. Shield of the King hiç görmedim. Celestial Shield, Equalizer. Bunun yanında Shield of Hope ve Shield of Precision ve Judgment Shield fiziksel defans olarak değişikliğe uğramış ve artırılmış ki bunların içinde sadece Shield of Precision ve Equalizer benim gözümde iyiydi. Defansif olarak Equalizer muazzam bir kalkan bu arada. 240 def veriyordu artı bir şey galiba ve diğer özellikleri de iyiydi. Bakalım ne kadar artılmış, bunu da oyun içinde göreceğiz. Potlarla alakalı bir güncelleme gelmiş. Satılamama sorunu varmış, düzeltilmiş. Yine mağaza eşyaların satılması için level 41 sınırı getirilmiş. Bununla alakalı pazarcı arkadaşlar muhtemelen çarlarını kasmaya başlayacaklardır. Artık çar açıp direkt satmak birazcık sıkıntı olacak. Yani direkt olarak satmak zaten sıkıntıydı.
Bakalım pazarcılar ne gibi bir tepki verecek, bunu Discord'da zamanında göreceğiz. Kısa yol tuşlarına birden fazla aynı tuş atama kaldırıldı. Bu en büyük sorundu bu arada. Ciddi manada oyundaki en büyük sorunlardan da son günlerdeki. Anında müdahale yapılması gerekiyordu. Patch notlarıyla beraber paylaşılmış. Belki de daha önce biliniyor muydu bilinmiyor muydu bunu bilmiyoruz. Ama keşfedilmesi kötü oldu. Belki de daha önceden, çok önceden keşfedildi bu olay. Belki şu an Death Valley'deki Asasların %90'ı böyle oynuyordu, bilemeyiz. Ama en azından düzeltilmiş. Bakalım ne gibi bir sonuç doğuracak. Asaslar nasıl bir oynayış sergileyecek bunu göreceğiz. Yani legal makro diyenler vardı. Makro gibi kullanılıyor diyenler vardı. Oyunu kötü yönde etkiliyor diyenler vardı. Turnuvada kullanılıyor diyenler bile var. Turnuvada kullanılması imkansız bu arada. Anlık tepki vermeniz gerektiği için hani yarıda kesmeniz gerekebilir veya tuşa bastığınızda o skill'leri tamamlayana kadar döngü tamamlanmasından dolayı belki hani düz mantıkla düşünüyorum. Çünkü bir tuşa birden fazla şey atadığınızda tamamını tamamlaması gerekiyor ki siz bir hamle yapabilin. Bildiğim kadarıyla, bilmediğimden, denemediğimden hani yorum yapamıyorum çok fazla ama düz mantık konuşuyorum. Tek tuşa birden fazla işi atadığınızda tamamlamadan kesmez diye biliyorum. Bir kere bastığınızda basılı tutma olayı çünkü oyunda yok ama bilmiyorum. Düzeltilmiş en azından. Umarım hiç yani konfigürasyon ayarı yapılmaması bile benim için okeydir. Eskiden iyiydi. Ben pet kullanmazken, toplayıcı pet kullanmazken bir tuşla atayıp tık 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 daha rahat toplayabileceğim şekilde mesela bu konsol tuşuna falan bastığımızda daha rahat oluyordu. Ama görüyorum ki bu da art niyette kullanılmış. Yani MMORPG'lerin çoğunda skill'lerin ayarlarını değiştirmek çok mümkün değil. Yeni nesiller hariç eskilerde yok böyle bir şey. Old school'larda en azından Silk Road gibi, Knight gibi. Burada olması yani yine kötüye kullanıldı ve bu da kaldırılması. Bence tuş atamayı bırakın, komple tuş konfigürasyonu kaldırılması lazım. Herkes oyunun kendi ayarladığı custom ayarları çözmesi lazım diye düşünüyorum. Her neyse, AH'deki fiyat 50 M'di. Bu 20 M'e düşürülmüş. Yani bakalım ne gibi etki edecek. Buna yorum yapmak istemiyorum. Olması veya olmaması gerektiği konusunda hala tereddütlerim var. Olmaması gerektiğine birazcık daha böyle ağır basıyor fikirlerim ama yine de bir şey demiyorum. Benim için nonsense, yani bir anlamı yok. Hiçbir şekilde bir şey ifade etmiyor. 20 M de olsa 2 M de olsa. AH'de böyle bir şey gerekiyor muydu bilmiyorum. Yorum sizin artık. Repair Hammer, Magic Puppet, Power Up eşyaları ve sayılabilir eşyalar, yani stacklenebilir eşyalar yine bu limite takılmıyor. 20M artık limitine takılmıyor. Atıyorum craft yaptığınız pamuk 4K diyelim. Pamuğu koyabileceksiniz AH'ye. Bunlar yani stacklenebilir eşyalar bundan muaf, 20M sınıra takılmıyor. Sadece eşyalar. İşte atıyorum Vixen, Stormbringer, bu tarz şeyler 20M üzerine koymak zorunda. Meslek güncellemelerini şöyle bakalım bir 4-5 madde. Bakalım neymiş. Crafting'le üretilen zırhların görünmeme sorunu. Bende vardı bu. Crafting 8 set var bende Priest Leather ve görünmüyordu. Set olarak taktığımda boş char gözüküyordu. Bunların zırh bonusları da bir sonraki yamada aktif edilecekmiş. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne olacak hep beraber göreceğiz. Crafting hakkında bildirilen bazı hatalar, Aspen Tree'nin Oak Tree animasyonuyla yıkılması, alchemy üretimde seviye gibi sorunlar düzeltilmiş. Crafting penceresinde Other kategorisi eklenmiş. Bu alan bir önceki yamada belirtilen değişikliğe oran yemeklerin iksire çevirmek için kullanılabilir diyor. Carrot Soup, Fire Resistance Potion, Tomato Soup, Ice Resistance Potion, Cream of Mushroom Soup, Light, işte bu tarz şeyler. Hepsini okuma gerek yok işte. Yani elemental şeylere değiştirebiliyormuşsunuz onları.
Bunlar da yine bence bir buff olarak değerlendirilebilir. Bakalım. Sonraki yamalarda farklı tarifler eklenecekmiş. Güzel. Yani değersiz şeyleri değerli hale getirilmeye çalışılıyor. Death Valley bölgesindeki balık tutma alanlarında elde edilemediği bildirilen ve tespit edilen 4 farklı eşya sorunu giderilmiş. Artık bununla alakalı bir sorun yaşanırsa bildirin diyor. Captain Redbox düşmüyormuş. Artık oradan düşecek diye geri dönüş yapılmış. Death Valley haritasına Frosthorn ve Gorkan isimli boss yaratıklar eklenmiş. Burada Gorkan'la <laughs> alakalı Sunrise Discord'da bir şaka yaptı. Orada selam olsun burada. Tarkan artık Gorkan <laughs> oldu. Neyse, devam edelim abi. Death Valley haritasında bulunan Monument of Fate'in yeniden dirilme süresi 90 dakika olarak güncellenmiş. Aynı zamanda bu yok edildiğinde son vuruş yapan ırka özel bir boss yaratığı spawn olacak. Bakalım nasıl bir tepki olacak, bunu çok merak ediyorum. Yani Protein ırkı kesti. Sadece onlar vurabilecek ama darlanabilecek. Boss orada sürekli kalır. Karşı ırk kesemediği sürece sürekli biz vurabileceğiz. Olabilir. Okey. Bunun yanı sıra nerede kaldık? Frosthorn ve Gorkan yaratıkları her sağlık aşamasında %30'un altına düştüğünde 5x Frost Fist ve 5x Fire Fist yaratığı düşürecek. Bunlar da bilmiyorum ne atacak artık. Normalde bunlar Narun Tower'da olan moblar. Ne gibi bir etkisi olacak hep beraber göreceğiz. Son aşamada ise 10 tane atacakmış. Umarım bunlar drop atıyordur. Etkinliklere tıklayalım bakalım gelecek mi? O yüklenene kadar biz devam edelim. Yetenek güncellemeleri en merak ettiğim nokta burası. Priest yazıyor. Allah'ım inşallah iyi bir şeydir. Smoke Bomb ve Blinding yeteneklerinin kör etme süresi 2 saniyeye düşürülmüş. Bir nerf ama hani mutlu eder mi kullanıcıları bilmiyorum artık. Asaslar ve Blinding Archer'daydı galiba. Mage'de de var mıydı kör etme? Mage'de de Lightning'de vardı da nasıl yapıyordu bilmiyorum. Bak o Mage'i hiç bilmiyorum ama bu iki skill'in 2 saniye düşürülmesi muhtemelen bir takım oyuncuları üzecektir. Çünkü kör etme skill'i avantajlı bir skill'di. Warrior sınıfının Smite yeteneğinin hasar değeri artırıldı. Warrior'ın Spectral Spear. Aga bu zaten yani gayet sersemletiyordu. %5 daha artırılmış. Bilmiyorum. Warrior'a bir buff devam ediyor. Bu bir patch önce de yapılmıştı bu. Bakalım. Warrior sınıfının Preservation yeteneğindeki hata giderilmiş. Rogue sınıfının True Damage etkili yeteneklerindeki hata giderilmiş. Düşman defansını yok sayarak saldırı yeteneğine göre hasar uygulayacak şekilde düzenlenmiş. Zaten True Damage o değil miydi? True Damage gerçek hasar anlamına geliyordu. Hani herhangi bir statüyü baz almadan yok sayarak, bilmiyorum, inşallah sayısal değerler doğrulandırılmıştır. Bakalım. Göreceğiz oyunda. Rogue sınıfının Rush 1 yeteneği düzeltilmiş. Bunda ırklar arası bir hız farkı vardı galiba. Oydu muhtemelen. Mage sınıfının Flame Meteor, Sunblast, Ice Meteor, Ice Blast, Lightning Meteor, Stormbringer yeteneklerinin hasar değerleri %5 artırıldı. Okey. Mage sınıfının Teleporting Portal yeteneğinde bulunan yön hatası giderildi. Artık yeteneği kullanan karakterin baktığı yöne ışınlanacak. Wow. Mekanik isteyen bir özellik gibi geldi bana da düşünüyorum. Eğer düşündüğüm gibi ise. Karakter arkası dönükse arkası da... Bilemedim. Priest sınıfının Massive Heal yeteneğinin can yenileme miktarı 9000 olarak güncellenmiş. Yani Rogue koyduk. Warrior koyduk arkadaşlar. Mage de koyduk arkadaşlar. Rogue bir daha koyduk bu arada. Priest, ustam Priest unuttuk. Priest de koyalım. O 8000 7500 veren bir heal vardı. Koy onu 9 olsun. <laughs> Yani bunu koymasanız da olurmuş aslında. Bu PK atan insanlar için 1K faydalı olabilir ama 8K üzeri kaç tane char var diye düşünürsek, Warrior'lar dışında yani kaç tane Warrior var onu da düşünürsek, bunu koymak yerine ne bileyim. Neyse, diyecek bir şeyim yok. Yorumsuz abi. Buna artı bir bir şeymiş gibi konuşmam çok doğru olmaz. Bir Priest oyuncusu olarak buna sevinmem de çok doğru olmaz. Eğer ki bir gün 85 cap 90 cap gelir de canlarımız 10k üzeri olursa o zaman sevinirim. Şu an çok sevinecek bir durum yok. Priest yine es geçilmiş. Sağlık olsun abi. <laughs> Umarım hala insanların kafasındaki Priestler çok yüksek güç oranına sahip overpower bir karakter gibi bir algı. Bilmiyorum, neyse. Sağlık olsun, devam. Arayüz güncellemeleri diyor. Envanter genişletme artık gelmiş oyuna fakat bir sonraki yamada aktif edilecekmiş. Umarım bir sonraki yama çabuk gelir çünkü bu çok lazım. Bu gerçekten çok lazım. Etkinlik takvimini Türkçe dil paketindeki 2 günü gösterme sorunu düzeltildi. Türkçe kullanan var mı oyunu bu arada? Ben hiç görmedim neredeyse. Klan arayüzü kısmen güncellendi. Bu kısmen güncellenme olayını bilmiyorum, bakacağız. Genel optimizasyon FPS değerlerinin 50-60 civarı artırılacağı söylenmişti. Tabii ki de grafikler mahvedilmediği sürece artırılabilir ama 50-60 FPS artıracağız diye de bir şekilde böyle ortalığı kötü bir hale, çamur haline getirmenin anlamı yok. Ben olsam daha da fazla düşürmem. Grafikler şu an ideal seviyede. Umarım FPS sorunu grafiksel değil de yazılımsal bir şeydir ve bunun neticesinde düzeltilmiştir deyip geçelim. Birazdan oyuna girince göreceğiz. Etkinliklerdeki ban sistemi güncellendi. Bir hafta içerisinde iki kez escape butonu ile etkinliği terk eden oyuncuların 3 kez etkinliğe girişi yasaklanacak. Escape'ten kastımız Alt F4'e bastığımızda gelen exit mı? Yoksa skor tablosunun sağındaki exit mi? Başka bir escape mi var? Blood Valley'de çadırların etrafında AFK bekleyenler kicklenecek mi? Bilemedim. Ama güzel bir şey tabii ki de. Ban sisteminin değiştirilmesi güzel bir şey. Grup zindan etkinliğinde saldırı kısıtlaması cezası almış oyuncular cezası. Oo süper. Oh be, atak ban yiyenler giremeyecek. Ben bunu en az haftada bir iki kere karşılaşıyorum. Adam atak ban yemiş. Beyler ben atak ban yedim, etkinliğe girdim ama hakkınızı helal edin diyor. Etmiyorum abi. Bunu yapanlar da iyi ki ceza almış. Sevindim. Elinize sağlık. HUD yani HUD optimizasyonu daha iyi bir performans için ayarlar menüsüne eklenmiş ve varsayılan olarak aktif olacaktır. Çok merak ettim. Karakter seçme ekranında işlevsiz olan karakter silme butonu kaldırıldı. Güzel olmuş. Tüm kullanıcıların oyun ayarları sıfırlanmıştır.
Olsun, güzelleştiyse sıkıntı yok. Klan sisteminde güncelleme yapıldı. Şimdi güncellemeler bu şekilde. Memnuniyet oranım %60 diyebilirim. %100 değil. %80 dersem yalan söylemiş olurum. 60 ile 70 arası bir memnuniyet oranım var burada. Hani çünkü beklediğim bazı şeyler vardı, hala değişmemiş. Mesela neyse, bir sonraki page artık ticket atmaya devam edeceğiz abi. Ben bu konularla alakalı yönetimde dirsek teması halinde olacağım. Onlara elimden geldiği kadar eksilerini artılarını anlatıyorum. Bir tane konuştuklarımızdan bir tanesi gelmiş oyuna, bakalım. Diğerleri de ne olacak hep beraber göreceğiz. Şimdi Death Valley'deki bu bosslarla alakalı alana geçelim. Boss statüsünde son vuruşu yapan ırkın ne? Oha, son vuruşa özel. Kim son vuruş yaparsa o alıyor. Bir tık riskli olmuş ama neyse. Ne çıkıyor peki bunlardan? Gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle. Bu güzel olmuş bu arada. Modellemesi güzel. Yapan arkadaşın eline sağlık. Ben sevdim. Elindeki silah özellikle hoşuma gitti. Ne veriyor peki? Çıkabilecek eşyalar. Swift Blade. Unique. Enhanced mı bu? Yo. Bunun unique. Aynı ama. Ustam. Bu imparator değil mi? Yanlış yazılmış olma ihtimali var mı? Bu %99 yanlış yazılmış. Bu Swift Blade değil. Bu imparator. Ama yine de ben... İmparator bu. Bu imparator. Swift Blade, Swift Blade yazılmış. Yanlış bu. İmparator bu. Bu Priest'in benim gözümde en sağlam silahı. Her şeyle beraber yani gördüğünüz üzere. STR8 Poison Damage var. Resist var. Atak bonus var bosslara karşı. Her şeyle yani Priest'in en iyi silahı diyebiliriz. Bu İmparator ismi. Umarım yanlış yazılmıştır. Swift Blade bildiğiniz üzere. Jeremy's Claymore, Overseer, Ruby Axe, Lance of the Champion, Caleb Hate, Stormbringer, Stormbringer of. Bunlardan demek ki daha da çok düşecek. 7'sinin piyasası düşecek demektir. Doombringer'ı bilmiyorum, görmedim. Avenger'ı biliyoruz. Harpoon, yani bu Light Glaive gibi <laughs> epik hali. Warhammer ve Jade Sword atıyormuş. Bunun yanı sıra Dagger olarak görmüş olduğunuz, oha, Mystic Bow atıyor. Oha, Archmage atıyor. What the? Ha bunlar, aa, yeni itemler geldi. Yeni silahlar geldi. Bow, Mystic Bow, Archmage. Güzel, tamam, memnuniyet oranım %80'e çıktı bir anda. Bir anda %80'e çıktı memnuniyet oranım. Yeni silahlar gelmiş. İmparator'u kullanacağız biliyorsunuz. <laughs> Bakalım. Dagger'larda bakayım, Jade Dagger zaten craftlanıyor. Jade Sword. Jade Sword böyle mi? Hayır, yanlış yazılmış abi. Kaymış bunlar. Bu değil. Celestial Shield. Okey. Warlock. Tam burası da okey. Takılara bakıyorum. Takılardan ne atıyor? Pendant atıyor. Annen yansın. Güzel. Çok güzel. Bu olay DV'yi canlandıracak ama piyasayı da canlandıracak, öyle söyleyeyim size. Bu gayet güzel olmuş. Aksesuar olarak ben bayağı beğendim yani. Satisfy. Burada Belt of Iron of çok güzel ya bu arada. Çok güzel bir belt bu arada. Lorna da öyle. Yani bunlar artarsa Sardı. Oyunda yeni itemler geliyor denmesinin sebebi bu muydu acaba gerçekten? Çok iyi. Çok çok iyi. Silver Bar da atacakmış bu arada. Aynı zamanda yine burada gördüğünüz liste, drop list diyor. İlk defa böyle bir şey görüyorum bu arada. Oo, listeyi komple yazmış. Bu şekilde olmuş. Bakalım klan arayüzü. Oy, gelmişti zaten. Geliyor, gelmekte olan. Yeni klan, join clan, clan ranking. Tamam. Arayüzde başka ne var? Tamam, bu şey klan oluşturma sayfası. Burada ne yazıyor? Tamam, burası başvuruların kabul edileceği yerler. Şartlar, statlar. Ha, statlar güzel. Battle Point'e kadar gösteriyor. Güzel. Katılım okey. Duyurular kısmı okey. Yönet kısmında ne var? Çok güzel olmuş bu. Klan bankasına erişileceklere, alıp atabileceklere, hani klan başlığını, duyuruları, her şeyi. Klandaki bütün arayüzü değiştirme yetkisini peyderpey herkese tanımlamışlar. İşte asistanlar, memberlar, leaderlar neler yapabilir hepsini göstermişler. Bunlara detaylı olarak kendiniz bakarsınız. Klan join bölümü var. Artık istediğiniz gibi arama yaparak klan bulabilirsiniz. Umarım burada klan açıklama kısmında reklam yapılmaz veya başka şeyler yapılmaz. Ve yapılırsa da cezai işlem uygulanır diye düşünüyorum. Bakalım neyi gösterecek, hep beraber göreceğiz. Filtre kısmında yine level ve beklentiler kısmı olacak. Kabul ettiğiniz yerler, başvurduğunuz yerler. Aynı zamanda klan oluşturacağınız sayfa mevcut. Sıralama kısmı burada. Klan sıralaması neye göre yapılacak bilmiyorum. Burası BP ile alakalıdır muhtemelen. Tabi burada göreceğimiz isimler zaten belli. Belli başlı büyük klanlar var. Onların dışında artık alt sıralarda da yine kimler görülecek merak ediyorum. Bakıyorum şöyle klan info tuşuna bastığınızda tamam, bilgilendirme sayfası. Burada klan ranking sistemi görmek için tamam, macera bölümünden şuradan çıkacakmış. Sıralama yazıyor en üstte. Ranking vardı zaten. Başka ekli dosyalar. Hadi ne olur hızlı açıl. Hızlı açıl, hızlı açıl, hızlı açıl. Hızlı açıl. Çok şu an yoğun çünkü page yeni geldi ve herkes bakıyor. Aa, neymiş bu? Tamam, geldi. Tamam, bunlara baktık zaten. Baktık. Tamam, bunları biliyoruz. Tamam, bunları biliyoruz. Tamam, çarpıya bastım yanlışlıkla. Tamam, bu şekilde güncelleme. Ben en çok güncellemede şu an yükseldiğim nokta tabii ki de yeni silahların oyuna girecek olması. Bir imparatoru pazarda görsek onun artı altısını falan. Umarım yanıyordur bu arada. Hani bazen biliyorsunuz yeni gelen eşyalar artı altı yapılmadan anlaşılmıyor yanıp yanmadı. Umarım yanan eşyalardır görsel olarak, hani efektleri güzeldir. Ki imparatorun çok güzel olmasını bekliyorum. Bir fire damage mi olur artık? Yani görüntü olarak nasıl olur bilmiyorum. Kesinlikle güzel olması gerekiyor. Gönül ister ki her renk yanan bir silah olsun böyle renk renk dönerli şekilde. Ama tabii ki de bu yönetimin hayal dünyasında kalmış. Nasıl bir efekt koydular bilmiyorum. Tavsiyemdir sadece, eğer yapılmadıysa hala böyle değişebilir custom renkli bir item olsa güzel olur diye düşünüyorum. Pendantlar çok iyi olmuş, beltler çok iyi olmuş. Bununla alakalı sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yeni eşyalar oyuna girmiş durumda. Biliyorsunuz etkinlikten etkinliğe geliyordu. Bu geçici mi kalıcı mı bilmiyorum. Umarım kalıcıdır. Hani yeni bosslar dediğine göre artık kalıcı ve droplar da sürekli düşecektir. Bunların sürekli gelmesi bizim de işimize yarayacaktır. Ben boss kovalayan birisi değilim. Elimden geldiği kadar hani oyunda bu şeylere önem vermeye çalışıyorum ama zamanım olmadığı için çok genelde pazardan alıyorum.
Yine pazardan alacağız. Bu Swift Blade'in de düzeltilmesinin önem arz ettiğini söylemek isterim. Çünkü aldıklarında insanlar ayırt edemeyebilirler. Teşekkür ediyoruz yönetici ekibe. Güzel bir güncelleme olmuş. Şuraya görene kadar enseyi karartmıştım. Fakat şu sayfayı açtıktan sonra gayet güzelmiş dedim. Çünkü benim için önemli olan oyundaki çeşitlilik. Bu da sağlanmış olacak. Hayırlı olsun diyelim abi. Sizin yorumlarınız ne şekilde bilmiyorum. Bugün yayın olacak akşam. Videoyu gördükten sonra muhtemelen yayında da eleştirisini yapacağız. Sizlerle beraber analizini yapacağız. Artılarla eksilerle artık tartışırız. Sizlerin de fikirlerinizi yorumlarda merak ediyorum. Bir sonraki videoda çok güzel içerikler sizleri bekliyor olacak. Çünkü artık bu patch'le beraber bazı şeyleri düzene koymayı düşünüyordum. Bu da birazcık ön ayak oldu diyelim. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Ve burası da kalın abi.